Ah benim minik kuşum. Şu evde cıvıl cıvıl çocukların koşuştuğunu bana ne zaman göstereceksin acaba ha?
Hadi çocukları bir tarafa bırak da anne, şu sökükleri dikip akşamları bir tabak sıcak yemek hazırlayan biri olsa bile yeter.
Çabuk bitir işini. Sonra yağmur yağacak, Telli Baba'ya yetişemeyeceğiz.
Yine mi evimde bunlar? Cehennemdeki zebaniler bile bunlardan daha sevimlidir.
Zavallı abim, Ruhsar yüzünden evliliğin ne demek olduğunu bile anlayamadı ki.
Ancak yeniden evlenirse evliliğin ne olduğunu iyice anlayacak. Oh, dünya varmış diyecek.
İyilerin çabuk ölüp kötülerin çok yaşadığı ne kadar da doğruymuş.
Aa, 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 aa. Üstüme iyilik sağlık. Evde yemek piştiğini yedi mahalleye ilan etmenin ne alemi var canım. Hay deli oğlan. Nereden de gider alır bunları. Bu Japonlar da artık neyi icat edeceklerini iyice şaşırdılar vallahi. Tövbe tövbe tövbe. Firdevs, Telli Baba'ya götüreceğimiz bezleri aldın mı yanına?
Aldım anne, çantana koydum.
Dur bakayım bir kontrol edeyim çıkmadan. Aklım bir karış havada çünkü. Oralarda çulsuz çaputsuz kalmayalım. Ah. Allah senin cezanı vermesin. Getirecek başka bez bulamadım ha?
Aa, nereden çıktı bu? Ama ben çok iyi hatırlıyorum başka bir bez koyduğumu. Aceleden oldu herhalde.
Hadi çabuk, fazla konuşma. Eve uğrar başka bir şeyler alırız. Bez bezdir. Hava da azdı iyice. Biraz daha burada sağlanırsak Telli Baba'ya gitmek için bu sokağa vapur seferlerinin başlamasını beklememiz gerekecek.
Saat sekiz on beş vapurunda onu gördüm karşımda.
Patla emi. Kız nereden buldun o bezleri bakayım? Eskilerin arasında hiç yeşil yoktu.
Aman anne, şimdi burada bunu konuşmanın sırası mı? Ay.
Bu kadar beze ne gerek vardı kızım? <laughs> Yani evde ne kadar kumaş parçası varsa toplayıp buraya getirmişsin. <laughs> Bunlarla koskoca bir manifaturacı dükkanı açılır vallahi.
Bunca yolu sırf abim için geldiğimi zannediyorsan çok yanılıyorsun anne.
Ha.
Nasıl gelmişken herhalde ben de kendim için bağlayacağım bir bez. E benim hakkım yok mu?
Aa.
Hem de en büyüğünü bağlayacağım. Bak şunu bağlayacağım ki büyük kısmet gelsin ya. İşte bak bu.
Aa, dur bakayım dur bakayım bu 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 babanın bana aldığı eteğin kumaşı değil mi bu?
Aynen o, evet.
Tüh, Allah cezanı vermesin. Ay nasıl kıydım buna?
Ama anneciğim yani bu yaştan sonra sana otuz altı beden etek olur mu hiç?
Münasebetsiz.
Ama şimdi bunu kutsal bir amaç için kullanacağız ya.
Sus bakayım sus, hadi hadi bak. Yağmur neredeyse başlayacak gene. Yürü hadi yürü. Ver bakayım elini ver.
Gel anneciğim.
Hadi bakalım Allah kabul etsin. Elham'ı okudun değil mi ha?
Ay o bunca yolu geldik herhalde okuduk.
Ah Mazhar ah ah. Çektiğimiz bu eziyetler hep senin yüzünden ah.
Evet, Reyhan gibi güzel bir kız nasıl kaçırdı hala inanamıyorum anne.
Ha, dur bakayım dur bakayım bana bak.
Abin olacak o eşek Reyhan'dan özür dilemedi mi yoksa hala?
Hmm, bekle diledi. Oğlunuz bir özür dilemek şöyle dursun, aramadı bile kızı.
Hay Allah'ım ya Rabbim sen bilirsin. Yani gül gibi kız, ondan iyisini mi bulacaksın? A benim aptal oğlum. Yürü hadi yürü.
Ay, ay anne ne güzel baksana. Ay.
Hoş geldiniz Mandela teyze.
Menkıbe kızım, menkıbe. Ay, sen de şu adımı öğren artık. Bana bak, bu kız da fena değilmiş aslında. Not al da şunu bir araştıralım.
Nasıl bulacağım? İlham da gelmiyor ki. Öf.
İlhamı falan boş ver şimdi, biz geldik biz.
Biz geldik.
Aa, babamın karısıyla kızı. Siz bu havada buraya geldiğinize göre durum bayağı ciddi olmalı.
E ciddi tabii, mürüvvetini görmek için oradan oraya koşuşturup duruyoruz.
Ne mürüvveti yani, mürüvvet ne?
Abi biz bugün telli...
Sus kız.
Telli... Tel... Telli turna.
Ne diyorsun Firdevs?
Ay, canım yok mu abicim? Telli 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 şu telli turnalar var ya hani işte biz gelirken onların hepsi yağmurdan sırılsıklam olmuştu.
Ee?
Zavallı tellicikler. Ya.
Ya.
Ya, ya. <laughs> Aa, anlaşıldı sizin yine ne dümenler çevirdiğiniz. Adak falan değil mi? Allah'ım ne olursun olma bir kızım. Hı, yapma. Ben sizin ne yaptığınızı çok iyi biliyorum. Hadi beni meşgul etmeyin. Yapacak bir sürü işim var. Sizinle uğraşamam. Görüşürüz.
Bana bak küstah evlat, senin dilin fazla uzamış. İşin birinci derecede akrabalarından daha mı mühim yani? He?
Daha mühim abi.
Hayır, mühim değil ama adaktan, çaputtan, kısmetten daha mühim diyebilirim.
Hadi canım sen de. Bak Ruşen amcanın oğlu Sedat'a annesi istemiyor diye çalıştığı yerden hemen ayrıldı, hemen.
Anne, anne, ben işimden memnunum.
E Sedat da memnundu ama hayırlı evlat tabii. Anneciğinin sözünü dinledi.
Evet, o yüzden de aylarca işsiz kaldı. Oh.
Olsun, zibidilerle aynı yerde çalışacağını evde oturdu. Şimdi de gül gibi belediye mezbahasının muhasebesinde çalışıyor. Eve de her akşam sürüyle paçalar, kelleler getiriyor ya.
Tamam anne, tamam. Ruşen amcamın gerzek oğlu, e, örnek oğlu Sedat'ı çok takdir ediyorum. Ve onun izinden yürüyeceğime de and içiyorum.
O halde ben de annen olarak senden rica ediyorum. Ne ricası? Hatta emrediyorum. Kalbini kıra kıra bir hal olduğun o hanımefendiden özür dileyeceksin.
Ben mi? Kimin kalbini kırmışım hatırlamıyorum ki ben.
Bunak numarası yapma. Yaşın müsait değil bir kere. Bak. Reyhan kızımdan özür dileyeceksin.
Genç bir kızın kalbini kırmak çok ayıp bir şey abi.
Oh, dünya varmış.
Firdevs, beyninle dalağın yer mi değiştirdi? Karanlık odada ışık açılır mı?
Aa, Mazhar Bey genç kızların kalbini mi kırıyormuş? İnanmıyorum.
Şelale Hanım, siz kendi işinize bakar mısınız lütfen? Anne, bu konuyu daha müsait bir yerde konuşalım. Görüyorsun burası uygun değil.
Senden söz almadan şuradan şuraya gitmem.
Ne söz mü? Ne sözü?
Reyhan'dan özür dileyeceksin.
Niye özür dileyeyim durduk yere anne? Ben ona özür dileyecek hiçbir şey yapmadım ki.
Ben senin ne yapıp yapmadığını biliyorum. Geçenlerde o Müfit midir ne ittir? Onunla birlikte yaptığınızı unutmadım daha.
Ay sahi Müfit Bey'i göremedim ben abi. Hazır gelmişken ona da bir merhaba deseydik.
Müfit Bey gitti canım.
Ay nereye?
Guatemala'ya. Bir daha da gelmeyecek.
Bak bak benim mini kuşum özür dilemek büyüklüğün şanındandır. Hani Ruşen amcanın oğlu Sedat var ya, işte geçenlerde yanlışlıkla telefonu Ekrem eniştesinin yüzüne kapattı diye özür dilemek için ha Kastamonulara kadar gitmiş.
Evet, tamam.
Ya.
Tamam anne, artık gidin lütfen. Şimdi patron gelecek, iş isteyecek. Onunla da kalmayacak. altmış sekiz kuşağıyla ilgili örnekler verecek. Sizin yüzünüzden bir arpa boyu yol alamadım ya.
Ver bakayım şu kağıdı. Neymiş bu kadar mühim olan iş bir görelim.
Koy onu.
<laughs> Ay ne bu ayol, senin işlediğin bu mu?
Yani onu koy.
<laughs> E aşk olsun sana yani. Arabalarla ilgili şeyler yazıyorsun da bana haber vermiyorsun ha.
Anne.
Bak şimdi bak, ben sana birkaç satır karalayayım da gör bak. Dur bakayım. Ee, kızılcıklar oldu mu?
Anne.
Selelere doldu mu?
Tamam anladım.
Gönderdiğim arabalar garajına oldu mu?
Anne.
Kızılcıklar oldu mu?
Anne otuz altı poz fotokopini çektim.
Selelere doldu mu?
Bırak Allah aşkına şunu ver.
Gönderdiğim arabalar. Ha, bak bak herkes beğendi işte ya ya.
Ee.
Ya. Hem de halk ezgileri taşıyor. Ay vallahi tutar bu.
Anneciğim, anneciğim tamam. Kimden özür dilememi istiyorsan dileyeceğim. Hatta istersen ayaklarına bile kapanırım ama artık ne olur gidin. Tamam.
Söz mü?
Söz. Söz.
İyi, iyi. O zaman yarın akşam kızı getiriyorum.
Tamam anlaştık anne.
Tamam.
Ay Müfit Bey niye gelmedi acaba?
Firdevs.
Ee, yani başına bir şey gelmiş olmasın Allah korusun.
Firdevs güle güle. Güle güle canım kardeşim, güle güle. Oh be. Oh be.
Hı. Hayır yani tozlanmasın onun için. Kendine dikkat et, değil mi benim minik kuşum? Hadi bakalım.
Oh be. Oh be. Oh be.
Hmm, of be çektiğinize göre yarınki sloganı buldunuz Mazhar Bey.
Aa, e, bulacağım Önder Bey tabii. Bulmak üzereyim. Hiç merak etmeyin, bulacağım. E,
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El